Gel babana. Canlı canlı daha atar atmaz bir saniye geçmeden balığımız geldi. Hadi bakalım. Oo Yasin ne yaptın sen? <laughs> Yasin'e bak, şov yaptı. Benimki hemen yakalamış zaten, baksana tek elle yakalıyorum şu an.
Bütün balığı bitirdi ha.
Alsana şeyi.
Balık sazlıktaki bütün balıkları bitirdi Ahmet.
Çok iyi ya. Maşallah. Oh. Oğlum sen ne yapıyorsun lan? <laughs> Göster göster. Birader bu nedir ya? <laughs> Şu an var ya resmen zevkten dört köşeyiz.
Bayağı büyük orada herhalde.
İnanılmaz bir şey. Çıkarsana şunu bir. Bunlar en son salmak da çok keyifli olacak suya geri. Türkiye'nin tamamen ücretsiz ilan sitesi ilanet nokta net'in katkılarıyla. Ses, görüntü akıyor. Selam dostlar, ben Ahmet Kaçar. Yine seri videolarımızdan bir tanesinde sizlerleyiz. Bu aralar çok fazla yoğun istek alıyoruz. Tarlaya ektiğiniz balıklar ne oldu? Tarlada yetiştirdiğimiz balıklar ne hale geldi? Onları görmeye gideceğiz bugün. Bildiğiniz gibi geçmişte, şimdi sahneye de ekliyorum. Şu şekilde küçük iki üç santimlik balıklar atmıştık. Birkaç ay sonra el büyüklüğüne gelmişti. Şimdi yeniden aynı bölgeye gidiyoruz. Tarladaki balıklarımız nasıl olmuş? Onları hep birlikte görüyor olacağız. Görüşürüz bakalım. Evet, yolculuğumuz bitti. Şimdi bahçemize geldik. Gördüğünüz gibi ilk videomuzu burada çekmiştim yine. Şöyle etrafı gösterdiğimde bomboş bir araziydi. Şimdi arazinin etrafı çevrildi. Balıklarımız çalınmasın diye dermişim. Şurada ayçiçeği tarlası var. Komşunun yerleri. Burada kendi bahçemiz var. Arkadaşımın bahçesi. Şeftali ekildi. Şimdi sabırsızlanan birçok arkadaş balıkların ne kadar büyüdüğünü görmek istiyordu. Size çok da bomba bir videom var. Hatırlıyorsanız buraya bin beş yüz tane kadar yavru balık salmıştık. Şimdi balıklarımız büyüdü. Kendi kendine çoğalmaya başladı. Ortalık yavru balıktan geçilmiyor. Ya buradan da yavru balık satışı yapabiliriz belki ilerleyen dönemlerde. Ama şu an bayağı bir küçükler. Onların belli bir e, büyüklüğe erişmesi gerekiyor satışa hazır olabilmesi için. Şimdi şöyle ilerliyoruz bakalım. Yine motorlarımızla geldik. Bu arada hatırladığınız gibi e, burada yeraltı su seviyesi var. Yani belli bir seviyeye kadar zaten yazın en kurak dönemine kadar burada su hiçbir zaman azalmıyor. Ama şöyle bir sistem yapıldı burada şimdi. Yazın e, burası onlarca dönümlük yer olduğu için sulama esnasında burada su ciddi şekilde azalabiliyor. Bu yüzden de Şöyle dışarıdan, ırmaktan buraya bir su getiriliyor ve genel anlamda size hep bahsettiğim bir olay var. Suyun oksijenlendirilmesi ve balıkların daha iyi hava alarak burada daha sağlıklı bir şekilde büyümesi. Şimdi burada sular döküldükçe her baloncukta biraz daha oksijen kazanmış oluyor su. Ve yine hatırlıyorsanız burada çok az bir sazlık vardı. Şimdi burası bildiğiniz balık cennetine döndü. Çünkü balıkların saklanabileceği muazzam alanlar var burada şu an. Yavru balıkların bile. Size şöyle yavrularımızı da göstereyim. Bunları bu sezon atmadık. Kendiliğinden geldi buraya bunlar. Burada doğdular zaten. Doğum yeri Tarsus bu balıkların.
Oo, bu gitti. Gidiyor.
Aldım hemen.
Aldı aldı.
Ciddi misin? Oo maşallah. Gel babana. Canlı canlı daha atar atmaz bir saniye geçmeden balığımız geldi. Hadi bakalım. Evet. <laughs> Gerçekten ne çabuk yakaladı. <laughs> İşte dostlar, hep diyordum ya, balık yakalama garantiniz olursa böyle güzel bir şey oluyor.
Abi atıyorum sizi vuruyor zaten.
Şöyle elimde de göstereyim net bir şekilde büyüklüğünü.
Gel gel.
İğneyi çıkart istersen.
Uç ya.
Eline de batırma, dikkat et de. Eyvah gidiyordur. Dur yavrum dur. Özür.
Evet, ver bana ben şey yapayım.
Tamam.
Bu rahat.
Şöyle göstereyim. Tam midesine yutma diye. Şimdi şu şekilde görüyorsunuz. Benim elim de yani çevremizdeki en büyük eldir. Buna rağmen büyüklüğü çok çok iyi maşallah.
Yavruluyorlar.
Evet. Şimdi bunlar artık yavrulama sürecine geldiler. Şu şekilde yavrularını da göstereyim size. Yavrular kaçıyor bizden ama.
Sen suyun altına daldırsan vardır ha balık. Gezi, geziyordur altında.
Aynen. Yok, görünür zaten şimdi. Bak. Ya umarım ekrandan göremiyoruz tam ama ekran küçük olduğu için kamerada. Ama burası balık yavrusundan geçilmiyor şu an maşallah diyelim.
Büyükleri vardır ha.
Evet. Şimdi oltayla yakalamaya başlayacağız. Kova var mı kova? Temiz kova var mı? Kovanın içine koyalım bakalım kaç tane yakalayacağız birkaç dakika içerisinde. Bir challenge yapalım hep birlikte. Bakalım birkaç dakika içerisinde. İstersen şuradan şey yapalım Selman. Ha oradan yeni ırmaktan gelen yeni temiz suyla şey yapalım.
Dur baba.
Şu şekilde dostlar. Atar atmaz yakalanıyor hemen. Şimdi bu canavarı buraya salalım. Tabi temizlensin de.
Yap bir şey olmaz.
Zaten direkt dibe çekiyor.
Ne balık mı? Hı. Gelir o şimdi.
Şimdi şurayı çek.
Atar atmaz çekiyor.
Evet. Şimdi atalım, kaç saniye geçecek bakalım.
Ay bak. İyi. Geldi. <laughs> Vurdu.
Bak. Hemen vuruyor.
Geçti.
Aldı mı?
<laughs> Aldı aldı.
Aldı. Aldı.
Dur. Aha aldı vallahi. Oo maşallah.
<laughs>
Gel yavrum gel. Ve ikinci balığımız.
Biraz daha küçük bu.
Ya kaç saniye sürdü?
Yani en fazla beş.
Hep bizim büyüklerimiz genelde şeyler dostlar. Eskiden gölde at çek yapıyorduk, hemen geliyordu diye. İşte alın. En basit ispatı. İkinci balık. Maşallah diyelim.
Çıkardın mı? Bilmiyorum.
Bereketli olsun. Kolay çıkıyor ya. Yutmuyorlar ya midelerine kadar.
Ben hiç yuttuğunu görmedim ya.
Bu ya Selman'ın çok usta balıkçı olmasından <laughs> kaynaklanıyor. Ya balıklar çok salak ya da burada inanılmaz balık var ve çok açlar. Ya üç tane ihtimalimiz var şu an.
Ben şu bölgede besliyorum ya.
Aslında bir
Getir bir de ben atayım bakayım.
At.
Şimdi gelmiyormuş iki saat. <laughs>
aslında bir file gibi bir şey getirseydik en azından bilirdik.
Siyah mı? Bak bırak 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 almış şimdi baba. Ha, <laughs> gitti gitti.
Maşallah. Ha, geri çıkarttı.
At bırak bir daha gelir o. O aşağıda bekliyorlar zaten abi, sen atmanı bekliyor.
Aynen. Pusuya yatmışlar. Misinanın ucu bağlı değil mi?
Vallahi vallahi gitmez.
Bak yavrular da mantara geliyor şu an.
Ben sana söyleyeyim, yem çıktı sanki.
Yem çıktı herhalde, vurmuyor.
Yoksa şimdi vurmuştu abi. Çek bakayım bir.
Çek bakayım.
Yok yok dur. Vuracak gibi.
Neye vuracak şimdi?
Sanki çıktı yem ya. Bu kadar kalmaz yani. Yem çıkmış abi.
Vallahi çıkmış. Adam balıklarını tanıyor birader.
Abi yoksa vururdu şimdi.
<laughs>
Ben sana söyleyeyim, iki üç ay balıklar şey olur ha. Hani üç dört santim beş santim boyuna gelir.
Aynen. Tabii.
At ya. Bak.
Bir yıl mı oldu siz buraya atalım?
Bir yıl oldu mu Ahmet? Daha olmadı mı?
Daha olmadı herhalde.
Yakın.
Bak. Oo bak bak. Çekişe bak.
Çek bakayım.
Gezdiriyor gezdiriyor maşallah bak.
Şimdi sazlıklara dolaştırırsın. Oo,
Büyük mü ne gibi?
Bak büyük denk geldi.
büyükmüş de bu.
Yok. Do gel.
Ke keşke tartı da getireydik kaç gram.
<laughs>
Woo! Dostlar görüyorsunuz. At çek birkaç saniye içerisinde balık garantimiz var. Yalnız o bu bayağı büyükmüş ha. Şu anda rekor bende. <laughs>
Bir şey olmaz değil mi ağzına?
Yok yok hiçbir şey olmaz. Maşallah bu bayağı bir canlıymış.
Ben geçen on tane tuttum ya, bir iki ay falan oldu.
Evet. Şimdi bu yavrular da şey yapar.
Lan buna bile.
Dostlar buradan videoya yorum yapın lütfen. Selman'a diyorum ki burayı bir iki dönüme çıkartalım. Bir iki sıra daha ağacı götürelim. Beni bir türlü dinlemiyor. Siz de ısrar edin. Belki bir dönüme falan çıkartır burayı. O zaman çok daha verimli, çok daha fazla balık imkanı olabilir. Bak atar atmaz vuruyor bak.
Aldı. Bak. <laughs> İşte, işte aradığımız şey bu ya.
Biraz daha küçük.
<laughs> Maşallah diyelim. Bu yavru tam damağına takmış. Çok da büyük değilsin yavrum. Nasıl alacağız bunu şimdi senden?
Durdurayım mı?
Dur, yok yok. Tamam, çıkarttım. Vallahi miden, mideden çıktı neredeyse. Maşallah abi de gerçekten çok canlılar şu an.
Canlı mı ya?
Acayip de güçlüler şey çünkü. E, yeterli oksijen var demek ki, yeterli gıda da var.
Enerjikler.
Bu sefer kaç saniyede yakalanacak?
<laughs> Havadayken
<laughs> Hep böyle hava atmak istemişimdir. Buradan Özgür'e ve Sinan'a selam olsun. Dostlar görüyorsunuz bak nasıl balık yakalar. Usta balıkçı nasıl olunur görün şimdi bak. Hop. Bak şimdi. Bak geliyor. Almadı. Hadi.
geldi.
Gelmiş ama geri geri çıkardı. Şöyle geri atalım. Mantar çok şey ya.
Biraz çek yukarıya.
Aynen. Şimdi daha rahat olur gibi. Evet. Gönül ister ki ülkemizde bilinçsiz avlanma olmasa, herkes bu şekilde rahat rahat balık yakalasa. Hatta sportif balıkçılık yapsa herkes.
Çek çek.
Çek aldı onu ya.
Geri kusuyor.
Hızlı çekiyor.
Su sesi de güzel olmuş bu arada.
Balıkları doyurdum herhalde.
Valla beş altı saniye oldu. Nazar değdi herhalde.
Mantarın yüksekliğini ayarlasana.
Balıklar daha derinde herhalde.
Geldi. Oo, bu çok güçlü.
Anaç mı ne diyor? Ahmet o da sazlıklara mı gitti lan?
Aynen.
Biraz serbest bırak gitsin, biraz açsın ipi.
Vallahi bu bayağı bir güçlü birader.
Oğlum us, usta balıkçı var
Bırak ipi açsın.
Gitmiyor.
burada.
Heh, dur. Kurtuldu.
Vay be, o da gitti.
Ba bayağı büyüktü yalnız, diğerlerinden daha iyi çekti bu.
<laughs>
Onu tekrar yakalayacağım şimdi. <laughs> Baksana sazlığa dolaştırmış. Üçkağıtçı. Dostlar şu an aldığım hazzı size gerçekten anlatamam. Çok acayip keyifli bir şey.
Bunu durdur bir. Ustayı basıp mı durduruyoruz?
Evet.
Neyse bunu da al.
Buraları kesersin.
Yasin o motoru şu yakına mı getirseydik ya?
Niye?
Tam belli olmaz böyle. Ya cesaret edemez de kapıyı kapattınız mı yere?
Yok.
Yok. Bak yakaladı, aldı galiba. Oo! Geri bıraktı ya. Bu da güçlüydü.
Bir şey olmaz diye anahtarını da üstünde bırak.
Sen al abi burada. Ne olur abi biz görmeyiz. <laughs> Belli olmaz sağ solda. Ben bir ben dört milyar götürdüler burada.
Neyse çalış. Allah Allah.
Geliyor.
Hareketli ya.
Küçük ama bayağı hareketli maşallah. Hop.
Olay çıktı lan.
Durduruyorum.
Evet. Ağız tadıyla.
Mehmet nerede lan?
Başladı. Mehmet, Mehmet bu ara sallamıyor bizi.
He?
Başladı mı? Dostlar.
Tamam.
Rekor kırdım, rekor. <laughs> En büyüğünü yakaladım şu an. Bu elimden baya baya büyük. Yani benim karışım, Selman şu yine. Benim karışım yirmi üç santimdir. yirmi üç santimden daha büyük. Şu an yirmi beş santimlik bir sazan yakaladım. Bunları bıraktığımızda iki üç santim gibi bir şeydi. Bunları en son suya tekrar salacağız sizle birlikte. Elimi direkt elime değiyor.
<laughs> Büyük o kadar büyük.
<laughs> İnsan ürküyor da biliyor musun aslında? Şu birader.
Sen önce at Yasin, sen kaldırma. Önce bir Ahmet alsın.
Tamam.
Üst üste gelmesin.
Dolaşmasın.
Ver Yasin ben tutayım, sen at önce.
At at sen at.
Ben atmam ya, ben ne yapacağım hacı, ben zevk almıyorum artık. <laughs>
Aa baba tosbağa da var.
Var var üç beş tane var.
Gebeş kaplumbağası geldi.
Gebeş kaplumbağa.
Ama o önemli değil, şey o.
Ekrana dokunursan şöyle.
Çekiyor. Ekrana dokunun şöyle. Getirsene, getir getir.
Oğlum bunda şey de yok ha.
Ve dostlar, havuzumuza gebeş kaplumbağası da geldi.
Ahmet suyun altına Ahmet.
Nerede o?
Ayakta gelirsen gelir acaba.
Bak bak geliyor bak. Geri gitti, korktu. Şimdi çıkacak ama bak.
Biraz daha şey.
Geliyor.
Bak fazla şey yap.
Herkes sana kanalize mi olacak gebeş kaplumbağası?
Kanalize mi olacak?
Kanalize.
Bir elimde kamerayla çekim yaparken bir elimde de balık yakalayayım bakalım. Bak attım. Birkaç saniye bekliyoruz. Benim oltanın olduğu yere atma. Balıkçı kavgası.
Ahmet.
Aldı. Vurdu. Geri gitti.
Bırak bassın abi, o yem, yem havaya çıkar zaten ha Yasin. Biraz daha uzat, rahat at. Vurdu.
Oo Yasin ne yaptın sen? <laughs> Yasin'e bak, şov yaptı. Vallahi benim en son yakaladığımdan da daha büyükmüş.
Büyümüş mü? <laughs>
Dur bekle. Oo maşallah. Birader bu nedir ya? <laughs> Şu an var ya resmen zevkten dört köşeyiz.
Bayağı büyük orada herhalde.
İnanılmaz bir şey. Çıkarsana şunu bir. Bunlar en son salmak da çok keyifli olacak suya geri.
Nereye Yasin? Ver bakayım.
Sen o şeyi ver.
Bu bayağı büyük lan bu.
Abi bomba ya. Yasin daha mı usta avcısın yoksa benim oltamdan dolayı mı böyle iyi balık yakaladın? <laughs>
Adam gibi yenecek balık. <laughs>
O değil. Lan benimki de yakalamış götürmüş bak.
Bu sudan da çıkar ha. Bu çılgın bir şey. Yasin gel takayım mı atacağım böyle.
Aynen.
Bir anahtar bakalım.
Bence onu uzat biraz ileri at Yasin. Şu oraya at.
Şöyle.
Şuna dikkat et ama Yasin.
Elim de bu arada çok kötü koktu.
Abi yakalanmasın ha.
Balıktan dolayı. Bize takmazsın değil mi? Lan benimki hemen yakalamış zaten, baksana tek elle yakalıyorum şu an.
Oralar büyük ama ya. Oğlum bütün balığı bitirdi ha.
Alsana şeyi.
Balık sazlıktaki bütün balıkları bitirdi Ahmet.
Çok iyi ya. Maşallah. Rabbim bugünlere şükürler olsun. <laughs>
Bu freni mi var böyle yoksa bu kendinden mi abi?
Kurşundan dolayıdır. Dur yavrum, zarar verme.
Yasin ne yap biliyor musun bence hacı? Oltayı kenara bırak sen onu salla gitsin nereye.
Vallahi az öyle olacak şimdi.
Biraz uzat ipini.
Hacı ip şeyi de yukarıda ip de var ya.
He ya.
Dur. Tamam çıktı.
Ahmet kova yetmeyecek.
Vallahi kova yetmeyecek gibi, aynen öyle.
Sen şunu tut da ben, yem, ben sana ekmek vereyim sen bağla şey yapsın ya.
Versen bana. Yasin.
Değil mi?
Sen benim rekorumu kırarsın ha. Bak. Benim bölgeme geliyorsun ama.
Oo.
Oo! Oğlum sen ne yapıyorsun lan? <laughs> Göster göster. Adam şov yapıyor ya.
<laughs> Hacı bir de olmayan şeyle tuttuk lan. <laughs> Ye yemiyorum yani.
Olmayan iğneye mi takılmış? Vay manyak vay.
<laughs> O kadar aç balık.
O kadar salak değillerdir hacı ya.
Yem yok da şunda.
Ben belki yem zannetmiş olabilirim ha.
Abi şunu çıkarsana.
Dur.
Ahmet bırak ya, çek, götüremez ya.
Ben de elimi, ben de elimi kirletmeyeyim.
Bir de götürüyormuş Ahmet'in <laughs> oltayı.
İlk yakaladıklarımız küçükmüş bile hatta.
Hmm.
Belki onlar daha derinde dur.
Ya şunun tatlılığına bak. İnan bunu tavada görmekten daha çok haz alıyorum şu an.
Ama onu da yapacaksın değil mi?
İnşallah o da nasip olur ama gerçekten doğada görmek bambaşka bir şey ya. Şu oltayla çekebilmek onu acayip bir haz veriyor. Bak gitti gene. Yakalandı bak. Gel babana, gel babana.
Senin ne, ne takıyorsun sen?
Şurada. Ekmek şurada ekmek.
Ekmek mi takıyorsun?
Hop.
Balıklar gitti Ahmet.
<laughs> Bu kadar bir şey.
Hah geldi. Al geldi. Oo bak gene büyük geldi.
Gel babana.
Fena değil.
Evet. Yine.
Ahmet şunlar niye ters yatıyor lan?
Ha?
Ölecek onlar ha.
O oksijensiz kalmış olabilir. Yavaş yavaş salım da yaparız şimdi. Suya geri salacağız.
Yasin şu oraya doğru atsana. Bana nasıl atacaksın Yasin? <laughs> Heh, ben diyecektim. Biraz daha kısalt bence onu.
Evet dostlar. Gördüğünüz gibi bu balıkları biz iki santim boylarında salmıştık. Şimdi bu büyüklüğe geldi. Bu ortalama bir boy. Bundan daha büyükleri de var.
O sakat olanları at istersen.
Şu aynen. Şunu salayım geri. Görüyorsunuz. Bunu geri salıyoruz. Salım videosu en sevdiğimiz şeylerden bir tanesi. Evet. Gidiyor. Büyü de gel. Oo bak bak bak.
Ahmet, Ahmet o ne? <laughs> Ahmet.
Oo maşallah.
O ne?
<laughs> Oğlum sen benim rekorlarımı kırmak zorunda mısın abi? Getir.
Senin oltayı kıracak.
Vallahi benim oltayla şu ana kadar yakalanan en büyük balık oğlum bu ne? <laughs>
Harbiden iyi büyümüş Ahmet ha.
Oo maşallah maşallah. Rabbim bereketli etsin inşallah.
İncele bakayım. Arka, arka tarafını incelesene bir. Bir şey var mı?
Dur. Birader yanağı sanki insan yanağı gibi etli duruyor baksana.
<laughs> Dilber de. Dilber aynı da.
Ötüyor lan.
Canı sıkılıyor zaten.
Şuradan bir kurtulursam diyor. Pense getirmek lazım diyor.
Penseyle çıkar mı abi böyle kolay?
Tabii balık şey olta pensesi var. Dostlar önce şöyle bir göstereyim de. Ya şunun büyüklüğüne bakın Allah aşkına. Biz bunu iki santim bıraktık buraya ya. Bu nasıl bu kadar büyüyebiliyor? <laughs> Kaç ay geçti, daha bir yıl geçmedi.
Bir yıl olmadı ya.
Bir yıl olmadan belki yedi sekiz ayda bu büyüklüğe ulaştı. Bence bu şekilde havuzlarınız varsa mutlaka siz de balık yetiştirmeye bir an önce başlayın. İnanılmaz keyifli bir şey. Şimdi bir de yakaladığımız balıkları salmadan önce biraz daha yemleme yapıyoruz. Bakalım balıklar ne durumda? Gelecekler mi? Sonrasında bunları da salacağız. Şu an ayçiçeği küspesi kullanıyoruz. Hatta şöyle ıslatıp öyle atalım. Gel bakayım Michael gel.
Bekle gelsinler ondan sonra atalım ben.
Tamam.
Görelim bir.
Bu son posta.
Gelecekler mi?
Bir yandan da hazır videoya başlamışken ne yapalım? Balık salmaya başlayalım mı dostlar?
Küçükten büyüğe doğru mu gidelim? Ya şunların tatlılığına baksana. Yasin getirsene be kamerayı. Reji. Şunların güzelliğine bakın Allah aşkına. Maşallah diyelim. Nazar değmesin. Sıralanmışlar tatlı tatlı. Şöyle küçükten başlayalım.
Şeyi merak ettim. Gelecek mi başka balık da gelmeyecek herhalde buraya.
Elle ne kadar büyük bir balık yakalanabilir? Şunun güzelliğine bak.
Normalde aklıma geliyor mu da?
Geliyor canım. beş dakika
Evet dostlar.
Ya hadi balığı bitirmişiz.
sonra gelmesi lazım.
Önceden ilk videomuzdaki büyüklüklerini gösteriyorum.
Bilmiyorum, belki birkaç dakika sonra gelir.
Şimdiki büyüklüğüne bakın. Daha bir yıl olmadı balıklar bu hale geldi. Hadi büyü de gel.
Ama bu kadar büyük balık bu kadar yavru yapmaz mı? Tabii yapabiliriz ya. Böyle.
Belki bilmiyorum.
Yavaş gitmez.
Evet. İkinci balığımız gidiyor. Şu an emin olun bunları tavaya atmaktan daha fazla keyif alıyorum suya bırakırken. Üçüncü balığımız gidiyor.
Oğlum niye atıyorsun hayvanı?
Ne bileyim. Yemin oraya <laughs> direkt yemin içerisine atayım dedim. <laughs> Dördüncü balığımız. Gel. Bunların renkleri de değişiyor sanki. Beş. Evet. Altı. Büyü de gel. Yedi. Dostlar bir de türüne bakın. Aynalı sazan bu. Az kılçıklı olup yağlı olan tür. Her tarafı kılçık dolu olup böyle yenemeyen tür değil. Kaçtaydık?
Sekiz herhalde.
Sekiz mi oldu?
Kameradan sayarsın sen, videodan boş ver.
Tamam mı? Devam ediyoruz. X artı bir.
<laughs>
Oh, bu çok güzel balıklama atladı. <laughs> Geliyor.
Atma hayvan. Bak.
Bir, bir şey olmaz ya.
Tersten iyi oluyor.
Hadi.
Ne biliyorum bir şey olmayacağını.
Siz de özgürlüğünüze bırakalım. Ben bunların hepsinin huyunu suyunu biliyorum. Bu mesela Bestami. Bu çok iyi yüzebiliyor.
Ha, geri geliyor.
Hangisi?
Attım.
Tam Bestami bana alışık o yüzden. Ve bundan sonra en büyüklerden bir tanesi geliyor yine. Hadi büyüyün de gelin. Ne oldu? Sen niye yüzeye çıkıyorsun öyle? Yüzümüzü kara çıkartma.
Hala kendine gelemediler.
Aynen. Burada yalnız bir kovanın içinde uzun zamandır bekliyorlar. O yüzden. Şimdi en büyüklerden bir tanesi yine balığın türünü görüyorsunuz. Burada bu balığın yavrularından dolu şu an. Her tarafta. Bakın yavruları var bir sürü.
Elimle balık yakaladım. Evet. Büyüyün de gelin hadi.
Bitti mi?
Kalsın sular.
Aynen.
Ya dök dök onları suları.
Şimdi bir avuç daha atalım küspe. Bunu hak ettiler.
Aha balığı yakalamış yiyor lan.
Vallahi lan ne oluyor?
Vur vur ona bir tane.
Şerefsiz. Bak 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 bak.
Baba vur vur ona işte.
Oğlum doğal yaşamış adam yiyecek onu.
Lan başlarım bunun doğal yaşamına.
İleri at ileriye.
Elimi de lan ooo!
<laughs>
Elimi ısıracak. Bırak lan. Gebeş kaplumbağası.
İleri at ileriye adam. İleri at ileriye.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Oğlum atmıyorum sersemliyor işte.
Ondan dolayı değil ya, burada oksijensiz kaldım. Şerefsiz bak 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 elimi ısıracak bak.
Hayır hayır.
Lan sana Bestami dedik oğlum.
Besle karayı
Nereden yakalamış o balığı?
Evet. Solungacına yakalamış. <laughs> O değil, parmağımı ısıracaktı onu ısıracağım diye.
Karaktersiz.
Evet dostlar. Şimdilik bugünden bizden bu kadar. Ee, Gebeş kaplumbağası Bestami ile videoyu sonlandırıyoruz. Bugün balıklarımızı yakaladık. Çok güzel balıklar vardı. Ve şu ana kadar bu havuzdan aldığım en fazla hazzı bugün aldım gerçekten. Suyumuz daha fazla oksijenleniyor. Etraf sazlık oluşturdu. Kaplumbağadan kurbağaya tamamen organik bir bölgeye oluştu. Ekosistem oluştu burada. Ve balıklarımız tahminimizden çok çok daha fazla büyümüş. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki avımızda görüşmek üzere. Benzer videoları kaçırmamak adına kanalı takip etmeyi unutmayın. Ben Kaçar, Ahmet Kaçar. Kendinize iyi bakın. Gebeş kaplumbağası bizim ekmekleri yiyor şu an.
Benimle bana anlat. Öyle de ki onu söyle. Onu Bana anlat. Gebeş kaplumbağa bana anlat.
Herkes sana kanalize mi olacak?
Ne millet sana millet sana şey mi olacak? Ne olacak? Sana kanalize mi olacak?
Adam ekmek de yemiyor ya.
Kanalize.
Yer yer. Adam yiyor.
Acıkmış. Buna ekmeğin dış kısmından biraz daha verelim. Gebeş kaplumbağası bu kadar misafir olmuş havuzumuza. Gördüğünüz gibi dostlar, sazlıklarımız iyice büyüdü. Şu balıklarımızı sportif balıkçılık olarak şöyle yakalayıp yakalayıp atıyoruz geri. Şöyle bir ortamımız var. Tarlada balık yetiştiriyoruz. Siz de bu tip videoları beğeniyorsanız, ilgi alanınızdaysa siz de mutlaka bizi takipten ayrılmayın.
Ahmet bunda bir şey var mı ya? Lan yemiyor kanka.
Şimdilik benden bu kadar. Ben Kaçar, Ahmet Kaçar. Kendinize iyi bakın.